Bu çocuk hareketli olup oturmadığı için ve canı istemediği için mi öğrenemiyor? Gerçekten öğrenme güçlüğü olmadığı için mi öğrenemiyor? Bu çünkü çok karışıyor. Çocuk oturamıyor, oturamayınca öğrenemiyor. Ama bakıyoruz ki gerçekten öğrenme güçlüğüyle ilgili bir şey yok. Hareketliliği durulduğu zaman öğrenebildiğini görüyoruz. O yüzden bu ayrımı yaparsanız önceliğiniz hareketliliği biraz daha toparlamak olursa, baktınız ki oturabildiğinde öğrenebiliyor, o zaman zaten tanı da değişir. Sizin algınız ve tedaviniz de değişir. Burada önemli olan şey sizin öncelik olarak hareketliliği azaltmanız olmalı. Burada da birçok yöntem var tabii ki hareketliliği azaltabilmek adına. Biz müzik ve terapilerle ilerliyoruz dediğimiz gibi. Aslında çocukların oyun terapisiyle ancak %30 ortalamada ilerleyebildiğini görüyoruz. Oyun terapisiyle bir şeyleri katabiliyoruz. Evet, dürtü kontrolünü biraz daha öğretebiliyoruz. Ama burada önemli olan oyun terapisi alsa dahi ebeveynlerin bu çocuğa nasıl yaklaşabileceğini çocuk özelinde çocuğun ihtiyacına yönelik olarak davranışları ve tutumları ayarlarsa artı bir daha ileri geçmiş oluyor.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Murat Hocam. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Yine bir Cevapsız Ebeveyn videosunda da yan yanayız.
Biraz aksattık bu aralar ama hızlıca başlayalım hemen, sorularımız birikmiş.
Evet, bayram tatili vesaire. Ben o zaman direkt sorularla başlıyorum. Oğlum 13 yaşında, öldürülme, bıçaklanma korkuları var. Antidepresan alıyor. Ne yapmalıyım?
Şimdi bu tarz durumlar genelde takıntıları düşündüğümüz durumlar. Yani bu çocuğun aslında kendi içinde düşünce bazında sürekli tekrar ettiği düşünceleri var ve bu düşüncelerden dolayı da bir kaçınma davranışı gelişiyor. Daha önceden böyle bir olay yaşamış olabilir, böyle bir olay yaşamak üzere olabilir veya böyle bir olayla uzaktan yakından alakası yokken sürekli bu olaydan korktuğu için artık beyin otomatik olarak bir kaçınma geliştirmiş olabilir. Burada önemli olan şey bu bir sonuç. Yani çocuğun bu tarz şeyler düşünmesi dönemsel bir şey ve başka zamanlarda da başka takıntıları vardır. Önemli olan bu takıntısal mekanizmayla çalışmak. Yani o duygudan kaçıyor ya, aslında o duygudan kaçmaması gerektiğini, olumsuz duygularla mücadele edebilmesini öğretebilirsek antidepresan seviyelerinde bile değişikliğe gidilebiliyor. Bu düşüncelerden kaçmanın onun için bir kurtuluş yolu olmadığını onun fark etmesi, öğrenmesi zaten terapinin amaçlarından bir tanesi.
Teşekkür ederim hocam. Yanlış tanı konulduğunu düşünüyorsak ne yapmalıyız?
Şimdi yanlış tanı konulduysa birkaç tane daha uzmana göstermekte fayda var. Ama önemli olan şey sizin kendi yaşadığınız sorunlar ve bu sorunların bu tanıya göre yapılan tedavide bu sorunların azalıp azalmadığına bakmak.
Yani siz normalde somut olarak diyelim ki çocuğun çok ısrarı var, tutturması var, dikkati dağınık. Siz bunlarda bir azalma görüyorsanız veya bunlarda ilerleme, gelişme görüyorsanız tanının yanlış olup olmaması çok önemli değil. Önemli olan sizin odaklanacağınız belirtilerin azalabiliyor olması. Böyle bir şüpheniz varsa da birkaç tane uzmana danışabilirsiniz. Ama unutmayın, tanıları sadece psikiyatristler koyar.
Oyun terapileri neden hareketli çocuklarda işe yaramaz?
Aslında çok güzel bir soru. Bununla ilgili yapılan araştırmalar da var. Aslında dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi hareketlilik olduğu zamanlarda veya bu bozukluğun vermiş olduğu belirtilere baktığımız zaman aslında çocukların oyun terapisiyle ancak %30 ortalamada ilerleyebildiğini görüyoruz. Oyun terapisiyle bir şeyleri katabiliyoruz. Evet, dürtü kontrolünü biraz daha öğretebiliyoruz. Ama burada önemli olan oyun terapisi alsa dahi ebeveynlerin bu çocuğa nasıl yaklaşabileceğini çocuk özelinde çocuğun ihtiyacına yönelik olarak davranışları ve tutumları ayarlarsa artı bir daha ileri geçmiş oluyor. Biz bu durumlarda sadece oyun terapisinin yetersiz olduğunu gördüğümüz için birlikte müzikleri de uyguluyoruz. Yani müzikleri uygulamaktan kastımız ne? Burada önemli olan şey çocuğun hareketliliğini tetikleyen ne varsa, duygular olabilir. Çocuğun kendi içsel bir motivasyonu var bu hareket etmek için. Siz müziklerle biraz daha rahatlattığınız zaman, düzenli olarak uyarımlar verdiğiniz zaman doğal yollardan bu sefer çocuk kendini daha net kontrol edebildiği için bu hareketlilik azalıyor. Karakterinde, kendi mizacında da hareketli olabilir çocuk. Ama önemli olan şey bu hareketliliğin minimuma ve sağlıklı sınırlara indirilebilmesi. O yüzden hani uzun süren, çok çok uzun süren terapilerde baktınız ki ilerleyemiyorsunuz. O zaman durup bir düşünmek gerekiyor. Nerede yanlış yapıyoruz, nerede hata yapıyoruz? Ona göre yeniden aksiyon almak lazım. Hani bu tarz durumlarda çocuklar zaten bir şeyleri sürdürmekte zorlandığı için bizim 6 haftalık süreçte hızlı bir şekilde çalışmamız güzel sonuçlar verdi bu konuda diyebilirim.
6 yaşındaki çocuğum evde kitap başında dikkati dağılmadan vakit geçirebiliyorken okulda tam tersi bir durum var. Neden?
Çünkü okulda uyaranlar çok. Arkadaşı sesleniyor, diğer çocuklar var. Yani çevresel faktörler arttıkça dikkatini toplama oranı da düşüyor çocuğun. Hani bu 6 yaşında olduğu için daha böyle oyun çocuğu biraz daha ilerlediği zaman belki o ortama alıştığında daha iyi olabilir. Ama baktık ki burada bir çözüm bulamıyoruz veya dışarıdan gelen uyarıları yönetemiyor şu an için. Bunu düzenleyemiyor. Kitap okurken şunu yapabilirsiniz. Mesela kitabın bir paragrafında Diyoruz ki sesli bir şekilde kitap okuyalım ama dışarıdan çok ses geldiğini düşünelim ve kitap okumayı ve anlamayı deneyelim deyip arkadan bir rastgele bir müzik açıp o kitabın o paragrafını çocuğa okutup anladığını gördüğünüz zaman çocuk dışarıdan gelen sesleri baskılamayı daha kolay öğreniyor. Bütün kitabı okurken değil ama ara ara okurken paragraflarda bu şekilde gürültüler çıkartarak çocuğun o gürültüyü yönetmesini kontrollü ortamlarda öğretebilirsiniz.
Ben hocam küçükken ben de kitap okurken çok fazla dalardım. Yani mesela bir cümlesi gelirdi kitabın. Örnek veriyorum işte kahraman orada uçurtma uçuruyor. Ben orada dalıp giderdim. Uçurmayı sanki ben uçururdum. Sonra bir bakmışım işte kitabı kapatmışım. O hayalin içinde dalıp gitmişim.
Ondan sonra kitabı okumuş musun ama o sırada?
Yok okumamışım. Orada kesiyordum ben.
Bende de şöyle oluyordu. Kitabı okuyordum ya mesela. İki paragraf okudum.
Hı hı.
Okudum, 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 okudum. 3 sayfa geçmişim, 4 sayfa geçmişim ama hiçbir şey yok.
He.
Hani orada takılıp kalmışım. <laughs>
O bende şeyde oluyordu hocam. Üniversite zamanlarında şey slaytları okuyup anlamayı unutuyordum ben. <laughs> Ve kendi kendine gidiyordu.
Ya herkes de oluyor aslında. Ya bunu yönetmeyi öğrenmek gerekiyor.
Hı hı.
Hani küçükken ben şimdi çocukları gördükçe kendimi daha çok görüyorum. Mesela işte harfleri ters yazmak veya böyle gerçekten bir ödev 3 saat sürerdi, o sayfa bitmezdi. Aslında bazı şeyleri ben de yaşadığım için şimdi çocukları daha iyi anlayabiliyorum. Yani 3 saat sürüyor diyor. Hani çocuk yapmaya uğraşıyor ama o arkada yavaş işliyor. Belki hani bu tarz sorunlar o zaman çok bilinmediği için de çok belki müdahale edilmemiş olabilir ama şu anda da en büyük sorun çok fazla bilinmesi. Bu sefer çok fazla bilindiği için herkes tanı koymaya <laughs> başladı. O diyor ki debi var, o diyor ki disleksisi var. Yani herkesi dinlemeden, yani sokaktaki teyze bile diyor ki bu çocuk hiperaktif herhalde. Önemli değil. Yani başkalarına da takılmamamız lazım. Yani burada çocuğun böyle bir sorunu var diye bazı annelerin gecelerce uyumadığını biliyorum. Hiç böyle şeylere gerek yok. Hepimiz aynı şeylerden geçtik. Herkes bir şekilde bir yerlere gelebiliyor. O yüzden önemli olan çocuğun o dönemki sorunlarına odaklanmak. Çünkü sorun hiç bitmiyor. Çocuğun sorunu da bitmiyor. Sizin hayatınızdaki sorunlar da bitmiyor. Sorunlar bu kadar bitmiyorken neden sürekli sorunların tamamını bitirmeye çalışmak gibi bir mükemmelliyetçiliğimiz var? Bunu bırakmamız lazım. Minimum sorun bazen maksimuma çıksa bile minimum sorunların olduğu dönemleriniz varsa mutlaka geri inecektir. Her bir dalga gibi dalga yukarı doğru çıkıyor denizde, sonra geri tamamen çekiliyor. Hayat tamamen böyle ilerlediği için çocuğun eğitiminde, öğrenmesinde, dikkatinde de dönem dönem dalgalanmalar olacak. Çocukları mesela getiriyorlar 6. sınıfta, 7. sınıfta. Çocuk böyle ergenliğe girmiş tam. Ya tam o ergenliğe girme dönemi dikkatin zaten tamamen dağıldığı dönemler. Çocuk işte birine aşık oluyor, bir şey oluyor, çocuğun kafası iyice karışıyor. Böyle durumlar da oluyor. Ama hemen bu çocuklara ilaç vermekten önce önce düzeltmeye çalışalım. Zaten ilaç gerçekten gerekiyorsa mutlaka kullanalım ama bu Çocuk böyle diye hemen dikkat artsın, sınavlarda başarılı olsun diye sürekli onunla uğraşmak da çocuğu bir süre sonra yoruyor. Bazen de doğal akışına bırakmamız lazım. Yani o dönem o çocuğun notları kötü gelecektir. Bu kadar basit, kabul etmek lazım. Bu tarz durumları da bilgilendirmiş olalım.
Merhabalar, oğlum benim giydiğim kıyafetlere karışıyor. Bunun nedeni nedir?
Bu tarz çocuklar genelde yönetmeyi seven çocuklardır. Bazen takıntılarının olma ihtimali olan çocuklardır. O yüzden burada yeni şeyler fark ediyor. Belki yaş itibariyle belli şeyleri kafasında oturtmaya çalışıyor, anlamlandırmaya çalışıyor. Bu yüzden müdahale ediyor olabilir. Bu tarz durumlarda mutlaka espriyle yanıt verip çok takılmadan, onun o ısrarlarına ve onun oyununa gelmeden, onunla kavga etmeden bu süreci atlatırsanız bir süre sonra zaten rahatlayacak. Yani dönemsel olarak çocuklarda olabilen şeyler. O yüzden çok takılmaya gerek yok.
Öğrenme güçlüğü ne zaman geçer? Aşırı hareketlilik var. Söz dinlemez. Çok bunalttı beni.
Şimdi öğrenme güçlüğü ne zaman geçer diye bir şey, bir kalıp veya net bir şey yok aslında. Öğrenme güçlüğü antrenmanlarla azalır. Yani bol bol egzersiz yapmak, hangi alanda öğrenemiyorsa o alanla ilgili biraz çocuğu zorlamak gerekiyor ki o alanla ilgili açılmalar başladıkça zaten o da rahatlıyor. Burada hareketli olması tabii ki sizin için biraz daha dezavantaj. Çünkü çocuk oturmadığı için öğrenme süreçleri de zorlanıyor. Peki o zaman bu çocuk özelinde şu soruyu soralım. Bu çocuk hareketli olup oturmadığı için ve canı istemediği için mi öğrenemiyor? Gerçekten öğrenme güçlüğü olmadığı için mi öğrenemiyor? Bu çünkü çok karışıyor. Çocuk oturamıyor, oturamayınca öğrenemiyor. Ama bakıyoruz ki gerçekten öğrenme güçlüğüyle ilgili bir şey yok. Hareketliliği durulduğu zaman öğrenebildiğini görüyoruz. O yüzden bu ayrımı yaparsanız, önceliğiniz hareketliliği biraz daha toparlamak olursa, baktınız ki oturabildiğinde öğrenebiliyor, o zaman zaten tanı da değişir. Sizin algınız ve tedaviniz de değişir. Burada önemli olan şey sizin öncelik olarak hareketliliği azaltmanız olmalı. Burada da birçok yöntem var tabii ki hareketliliği azaltabilmek adına. Biz müzik ve terapilerle ilerliyoruz dediğimiz gibi.
Aşırı soru cevabın içerisinde diğer soru tekrar tekrar. Yani anladığım kadarıyla bir çocuk var. Anneye sürekli soru soruyor. Anne cevaplarken o cevabın içinden bir soru alıp tekrar soruyor.
Tamam. Burada çocuk neyi amaçlıyor? Çocuğun kazançlarını öğrenmek gerekiyor. Yani orada gerçekten bir şey öğrenmek ve merak ettiği için mi detaylandırıyor? Yoksa size bir şeyleri ısrar etmek ve bir şeyleri yaptırmak sonunda bir şey elde edebileceğini düşündüğü için mi? Bu sadece maddi, somut bir şey olmasa da gerek yok. Yani sizden ilgiyi mi almaya çalışıyor? Kardeşi varken mi daha çok yapıyor? Siz telefonla konuşurken mi daha çok yapıyor? Veya siz eşinizle konuşurken mi bunu daha çok yapıyor? Öncelikle durum tespitini güzel yapmamız gerekiyor.
Yani eşimle konuşurken, başka biriyle konuşurken asla bana izin vermiyor, çok ısrar ediyor. Bu ayrı bir şey. Ya çocuğum kardeşi yanındayken özellikle çok daha hareketleniyor. Bizimle sürekli iletişim kurmaya çalıştığı için soruyor. Ayrı bir şey. Çocuk sadece ısrar ediyor ve bir şey kazanmak için bunu yapıyor. Bu bambaşka bir şey. O yüzden öncelikle durumu tespit ediyoruz. Sonrasında da çocuk bu soruları sorduğunda soruların cevabını kısa ve net bir şekilde verdikten sonra bu sorunun cevabını verip konuyu değiştiriyoruz. Ve sonrasında o soruyu çocuk tekrar sorduğu zaman bu cevabı verdiğinizi söyleyip biraz geri çekilmeniz lazım. O tekrar tekrar sorabilir. O unuttuğunda da gidin siz aynı soruyu ona sorun. Artık bunu böyle bir oyuna dönüştürürseniz zaten bir süre sonra çocuk sizden onu alamadığı için bırakacaktır.
Ama şöyle bir durum var ya hocam. Şimdi bu bahsetmiş olduğunuz şey çocuk tekrara düşüyor. Ve hani artık sorudan çok karşısındakinin ilgisini kapmak için yaptığını düşünüyorsunuz ya.
Hı hı.
Bu olayın hepsini bir kenara bırakalım. Çocuk sadece onu bilgi edinmek için bu soruları soruyor tekrar tekrar. Çocuğa bunun bir zararı var mı?
Mesela bilgi edinmek için soruyor ama şöyle düşünelim.
Hı hı.
Mesela diyor ki baba kaç tane gezegen var? Babası diyor ki 9 tane gezegen var. Ama bir tanesi şimdi gezegen olarak sayılmıyor. Plüton'u gezegenlikten çıkarttılar. Toplam 8 var. Baba neden Plüton gezegenlikten çıkartıldı? Oğlum çünkü o daha küçüktü. Gezegen olarak değil de başka türlü değerlendirildi.
Şimdi ben önce burada araya girmek istiyorum hocam. Burada bu belirlenen gezegen yasaları içerisinde Plüton'un hakkının yendiğini düşünüyorum ben. Gezegen olması için elinde herhangi bir engel yok.
İşte
Yuvarlaksa yuvarlak. Yörünge ise yörünge.
aynı böyle düşündü diyelim ki çocuk da.
<laughs>
Dedi ki baba ben Plüton olmak istemezdim. Çok üzüldüm. Neden onda gezegenler saymıyorlar? Bence gezegenler saymaları lazım. Baba açıklıyor, çocuk soruyor. Baba açıklıyor, çocuk soruyor. Aslında bu sohbetler güzel. Ama baktınız ki işiniz var, herhangi bir şey var. Bu sohbeti kesip şöyle demek lazım. Bak bu konuyla ilgili seninle konuşacağız. Hatta Google'dan araştıralım veya bir yerden araştıralım. Akşam bu konuyu konuşalım deyip çocuğun heyecanını da diri tutabiliriz. Burada merak ettiği bir şey olduğu için çok büyük sıkıntı değil. Ama anladığım kadarıyla bu soru da böyle merak ettiğinden ziyade artık bir şeyin cılkını çıkartana kadar. <laughs> Artık bir şeyin canını çıkartana kadar soruyorsa orada işte kazanç olarak dediğimiz gibi ilgiye bakmamız lazım. Ama böyle merak ettiği bir şeyse bu merak ettiği şeyin sonuna kadar yapabiliriz. Hatta hazır işte ince motor beceri, kaba motor beceri çalışma fırsatı. İnce motor beceri, kaba motor beceri çalışma fırsatı. Yap oğlum o zaman gezegenleri. 9 tane Plüton'da yapalım. Yapsın kağıtlardan mesela bantlayın. Yani anlık pratik yapsın gezegenleri, asın duvara, döndürsün dursun tavana veya. Ya önemli olan şey burada çocuğun merakından yaptığı şeyleri tabii ki cevaplayacağız. Ama artık meraktan ziyade ısrar tutturma, o böyle çirkinleşti hissedersiniz zaten. Artık çirkinliğe doğru gidiyorsa mutlaka kesmeliyiz. Çok güzel bir danışanımızdan çok güzel bir mesaj gelmiş. Hepimiz heyecanlandık. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.